on yedi öğrencimizi Mimarlık Fakültesine, yüz kırk dört öğrencimizi Mühendislik Fakültesine yön-, gönderdik.
Etmek istiyorum. Tuna Altun, Başar Özcan.
Radikal Eğitim Kurumları iki bin ikiden beri öğrencilerimizi sınava hazırlayan bir eğitim kurumu. Ee, yaklaşık iki yıldan beri sizin de belirttiğiniz gibi okullaşma sürecine girdik. Daha öncesi, e, K P S S, dikey geçiş sınavları, üniversite hazırlık sınavları konusunda öğrencilerimize, velilerimize, e, dershane konseptinde eğitim, e, desteği veriyorduk. İki yıldan beri de Buca ve Bornova'da iki kampüsümüz var. E, liseye geçiş sınavında iki bin yirmi yılında iki tam yapan öğrencimiz, yüzde birlik dilime giren on bir öğrencimiz, yüzde ikilik dilime giren yirmi üç öğrencimiz ve yüzde beş ve altı dilime giren toplamda yetmiş dokuz öğrencimiz var. E, bu başarımızla da son özellikle altı yıldır Türkiye dereceleri perçinleştirmiş olduk. E, bu anlamda öğrencilerimizi, velilerimizi ve öğretmen kadromu tebrik ediyorum. Bizim Buca ve Bornova'da, e, toplamda iki yüz seksen civarı öğrencimiz vardı. Bunun yüzde beşlik dilime giren öğrenci sayımız yetmiş dokuzdu. Oranladığımız zaman, e, hemen hemen yüzde otuza yakın bir, e, öğrenci, öğren-, yüzde otuzluk bir, e, dilimdeki öğrencilerimizi, e, beşlik ve altı dilime, e, sokabilmiş olduk, yerleştirebilmiş olduk.
Radikal Eğitim Kurumlarında e, önemli bir hazırlık süreci geçirdim. Çok kaliteli bir öğretmen kadrosu var. Rehberlik hocaları birer birer hepimizle ilgilendi. Sorular çözdüm dershanede, so- e, dershaneden sonra. Böylelikle hazırlandım. Fa- hayatta böyle fazla duygu belirten bir değilim böyle. Çok fazla şaşırmam. Ama mutlu oldum. Yani herkes mutlu olur. Ben de mutlu oldum yani. İlk biraz şaşırdım ama fazla değil. Zor ihtimaldi ama bekliyordum yine. Bir ihtimal de olsa bekliyordum. Oldu da. Radikal Eğitim Kurumları'nın okulunda devam etmek istiyorum. Önemli bir ka- öğretmen kadrosu var. Yine böyle devam etmek istiyorum. Yani tam karar vermedim ama matematikle ilgili mühendislik bölümlerinden birini seçmek istiyorum.
Çok sevindim yani beklemiyordum o kadar iyi olmasını. Beklediğimden daha iyi geldiği için çok sevindim. Öğretmenlerimiz hepimize tek tek ilgilendi yani e, genelde nasıl e, yanlışlarımızla ilgilendiler. Yapıcı olarak çözümler ürettiler. Doktor olmak istiyorum. dokuz Eylül tıp okuyabilirsem oraya gitmek istiyorum ama yani doktorda ne olacağımı daha be- belirlemedim.
İsmini söylediğim öğrencilerimiz lütfen sahneye gelsin.
Diğer arkadaşlarım. Hocam buraya bakabilir miyiz? Verirken.